Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce bir video çektik. Şimdi dedim ki hani niye ikinci bir video çekmeyeyim? Ee, bunu ben ayın on üçünde Nermin'le birlikte ve sattığımız günün aynı günün içerisinde çekeceğim. Elimde yüz seksen tane kasa var. Aslında bunlar iki yüzdü. Ben biraz nefsime yenik düştüm. yirmi tanesini açtım dün. Bunların içerisinden hani ben artık sınırsız istemiyorum. Çünkü ne kadar sınırsız istesem Zula bana vermiyor. Ee, yapacak bir şey yok. Vermek istemiyor.
Anlıyorum.
İnşallah bir şeyler çıkarırız. Hiç uzatmadan direkt geçelim. yüz seksen tane hani ne çıkarsa yüz bin X P ile başladık. Güzel. Ee, istemiyorum. Sınırsız istemiyorum. Vallahi istemiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne kadar istesem o kadar sarpa sarıyor. Bana vermiyor.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Gidiyor başkalarına veriyor. Sonra ben çıldırıyorum.
Aha.
Ya oğlum bende var, bende var bu, bende var. Allah belanı versin Zula ya.
Biliyordum böyle olacağını.
Ya yemin ederim sıkıldım senin aynı bokları vermenden ya. Yemin ederim bıktım ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
La ver, var, var. Var onlar var. Ben de konuşamıyorum, sinirden konuşamadım. Hasbinallah. Gidiyor bana karambit veriyor. Karambiti sanki ne yapacağım?
Ne bileyim abi.
Ver M doksan üç R, A W P, Groza. Groza kullanmıyorum gerçi, verme onu, verme. Ya da versin satarız lan.
Aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Adam akıllı bir şey vermez. Verse verse bende olan sınırsız bir şey verir. Birazdan M dört yüz altmış sekizi verir sınırsız. O da sınırsız ya bende.
Yok amına.
Bu da son olsun burada. Başka serverda açalım şimdi. Burada da bir otuz tane açayım burada. Ya vermez. Verirse bende olan bir şey verir. Yemin ediyorum Zula'nın bu sorunu yüzünden ben bıktım.
Bıktık ya.
Aşırı tilt oldum.
Sakin ol, calm down baby.
Paso'da on bin X P veriyor. Gören diyecek çok bir... Bu da sonuncuydu. Şuraya gidip açalım. yüze kadar burada açacağım. Oğlum! Sıkıntılı mısın sen? Ama Zula bak yaptığın işin içine var ya ederim. Oğlum bende var, bende var, üç tane verdin işte. Bir de verse hani tamam diyeceğim, canım dayanmaz. üç tane versen tamam diyeceğim, satarız, bir şey yaparız, hediye ederiz, çekilişte veririz. Vermiyorsun, vermiyorsun, Allah belanı versin seni, vermiyorsun.
Allah belanızı versin.
Üstüne oturacağım sanki karambitin ya. Hasbinallah.
Çekiyorum.
La havle ve la kuvvete.
İstemiyorum karambit, verme bana.
Aha.
Heh, bana bu böyle şeylerle gel ya. Böyle şeylerle gel bana. Ama onu kullanmıyorum yani, bana daha böyle.
Ana a-
Onun da gözü doymuyor. <laughs> Ya A U G mesela bak, A U G'u kullanıyorum. Yanlışlıkla bir tane açtık fazladan. Alman sunucusuna gidelim. Almanlarla biraz iyi geçinebiliyoruz. Açalım burada. Bak A U G kullanıyorum, M P T kullanıyorum, kar kullanıyorum, A W P kullanıyorum. Ya bana kullandığım bir silah ver ya. Ya ne yapacağım ben M P X'i? Tamam mı? Eyvallah karambit de kullanıyoruz ama karambiti geçen videoyla birlikte üç kere verdim. Verse canıma minnet bak, verse üç tane, ben de slotumda üç tane gözükse veya işte çantamda üç tane farklı farklı karambit gözükse tamam diyeceğim. Bir tane gözüküyor. E ne oluyor? Açtığımız kasa boşa gidiyor. E oğlum madem öyle bir şey yapıyorsun, üç kere vereceksin. Ya şöyle bir şey yaparsın. Verdiği sınırsızlar içerisinden bana olanı, bana çıkacak olanı kaldırırsın veya bendeki sınırsızlar içerisinden onu kaldırırsın, vermezsin. Ya da şöyle bir şey yaparsın. Onun değerinde bana ya Z P ya Z A bir şey verirsin. Verme. Deli oğlum, verme. Devam edelim neyse. Bu Alman sunucusunda da bize anladınız.
Anlıyorum.
Yanlış yere girdim. Gözüme bir şey girdi.
altmışa kadar burada açacağım. Yemin billah artık sınırsız istemiyorum ya. Sıkıldım çünkü verdiği bombok şeyler yüzünden ben sıkıldım. Vere vere veriyor bana. Karambit iki tane.
İki tane bounty.
İki tane sınırsız karambit ne demek ya? Ben bu videoyu yayınlayacağım. Elbet bir tanesi gelecek diyecek ki
Abi keşke bana çıksa. Abi bana versene. Abi benim transfer versene.
oğlum çantada iki tane karambit, üç tane karambit gözükmüyor. Gözükmüyor. Nerede? Ha şurada bak bir tane var la, bir tane, bir tane.
Bir tane Snickers.
Hı, sinirden oyundan çıkacağım az daha. kırka kadar açalım buradan. Sonra Mehmet abi niye sinirli? Yok Troxy niye sinirli? Mehmet abi niye gergin? Gergin. Tövbe. Neyse biraz daha relax. Arkama yaslanıp açayım. Öyle klasik müzik eşliğinde. Level atladı bu arada. seksen iki level ustura. Tüm destansı ya Zula Allah için seksen iki levelde şu verdiğin şeyleri de düzelt ya. Ya yemin ediyorum sıkıldım ya. iki yüz elli bin X P verdi. Burada da yirmiye kadar açalım.
Selamlar.
Two thousand years later.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
De doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir de doğru gitsin ya.
Ben konuşmak istemiyorum ya. Vallahi ben konuşmak istemiyorum.
Yok ya.
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ya Rabbi sen bana sabır ver. Bir videoda üç tane karambit. Bir videoda üç tane karambit. Allah senin belanı versin.
Allah senin belanı versin pecedeci.
Verdiğin şeylere de lanet gelsin. Geri kalanı benim uğurlu sunucumda açacağım. Yoksa biraz daha fıttırır, fıttıracağım. Biraz daha kalırsa fıttıracağım. Ha, gören diyecek karambit ekmek. Ya, ekmek dağıtıyor. Al kardeşim, al kardeşim, al kardeşim. Yeter ki kurtulun ben. Al kardeşim, al kardeşim.
Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Sonuncuyu da açtık. Ondan da bize neyse. Zula, senin yapacağın işin ben ta... Senin yapacağın kasanın da ta... Senin yapacağın videonun da... Ben, videoyu ben çekiyorum gerçi de. Ben ne diyeyim? Vallahi bıktım. Vallahi bıktım. Ya ben sinirlenmeyeyim de ne yapayım? Ben sinirlenmeyeyim de ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Mikrofon kapalıymış. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Koyun.
Zula şuna bir çözüm getir. Aynı şey olan aynı bir şey çıkmasın artık.
Tabii efendim.
Bizde olan bir şey çıkmasın artık ya. Buna bir çözüm getir ya. Allah belanızı versin ya. Yemin ediyorum sıkıldım, bıktım ya. Bıktık vallahi bıktık ya. Ya bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. İnşallah yorumlarda gelip abi mal mısın niye mikrofon kapalı konuşuyorsun? Abi keşke bana çıksa. Bir tane yapıştıracağım.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videonun altına bir güzel bir beğeni istiyorum. Güzel bir yorum istiyorum. Videoyu izleyip beğeni atmayanların hepsinin
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Nasıl yapılıyordu lan kalp? Şöyle bir şey mi yapılıyordu? Nasıl yapılıyordu? Ama bizde kalp böyle kardeş. Bizde karı kız yok. Neyse ya, bay bay. <laughs>